Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda dünyanın en ilginç beş insanını izleyeceğiz. Carlos Rodriguez uyuşturucu madde kullandığı günün ardından direksiyon başına geçti. Ancak yola çıktıktan kısa bir süre sonra direksiyon hakimiyetini kaybetti. Kazada kafasının ve beyninin bir bölümünü kaybetti. Uyuşturucu, hap ve alkol bağımlısı genç şimdi bu alışkanlıklarını geride bıraktı. Tayland'da yaşayan Supatra Sasuphan, kurt kızı olarak bilinen ve dünyanın en kıllı kızı olarak biliniyor. Geçtiğimiz yıllarda rekorlar kitabına giren Sasuphan, hirutizm adı verilen bir hastalığa sahip. Küçük kız rekorlar kitabına girdiği için eskisi kadar üzgün olmadığını ve bununla yaşamaya alıştığını söylüyor. Annesi her sabah Sasuphan'ı tıraş ediyor ve düzenli olarak lazer tedavisine götürüyor. Ancak henüz bir iyileşme yok. Vücudunuza en fazla kaç piercing yaptırabilirsiniz? Brezilyalı Elaine Davidson'un tam altı bin beş yüz piercingi var. İlk rekorunu iki bin yılında dört yüz altmış beş piercing ile kıran kadın aynı zamanda hemşirelik yapıyor. elli yaşındaki kadının pes etmeye niyeti yok. Her gün vücuduna yeni iğneler yaptırmaya devam ediyor. Vietnamlı Nguyen Duy Hai sorunu biraz daha üzücü. otuz bir yaşındaki adamın on dört yıl önce bacağında nüksedon tümörü bulunmakta ve on dört yıl sonunda bu hale geldi. altmış bir yaşındaki annesiyle yaşayan adamın tek yapabildiği oturmak ve yatmaktır. Tümörün bu boyutlara gelmesi en büyük neden ise ekonomik yetersizlik ve zamanında müdahale edilmemesi. Çinli Peng Shuilin bir gün korkunç bir kaza geçirdi. otuz yedi yaşındaki adam dev bir kamyonun altında kaldı. Doktorlar mecburen belden aşağısını yani vücudunun yarısını kesmek zorunda kaldı. Yıllardır vücudunun yarısı olmadan yaşayan Peng hala hayata olumlu baktığını ve her şeye rağmen yaşam enerjisinin hiç bitmediğini söylüyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.